Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kurander ailesi olarak Afrika'nın Çat bölgesinin çeşitli bölgelerinde susuz köylerimizi sularla buluşturmaya devam ediyoruz inşallah. Bugünkü köyümüzün adı da Osmanari köyündeyiz. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizlerle beraber bu kardeşlerimize bayramdan önce bayramı yaşatacağız inşallah. Sizlerle beraber iyi ki bizimlesiniz, iyi ki Kurander ailesiyle berabersiniz. Arkamda görmüş olduğunuz bu çocukların anneleri çocuklarını kuyula su almaları için gönderdiklerinde en yakın mesafe kırk, en, en yakın mesafe kırk ila bir saat arasındaydı. Ve bu çocuklar geri gelene kadar anneleri telaş içinde bekliyorlardı. Çünkü bu etrafta yabani hayvanlar, akrep, yılan tarzı hayvanlar olduğundan dolayı. Şimdi ne oldu? Su kuyumuzu inşallah sizlerle beraber buraya kavuşturduktan sonra annelerimizin de gönlünü ferah ettik inşallah. Rabbimin de izniyle. Bugün burada su kuyusunun açılmasına vesile olan abilerimizin ve ablaların isimlerini size tek tek saymak istiyorum inşallah. Buyurun. Kur'an adına Her Şey Derneği Esmaül Hüsna Su Kuyuları. Niyet etmiştik Allah rızası için Allah'ın doksan dokuz adı şerefine doksan dokuz su kuyu açmaya. Bugün açacağımız su kuyusu on dördüncü El-Gaffar Su Kuyusu. Rabbim inşallah vesile olan herkesten Rabbim razı olsun. Fahri Demircan ve ailesi, Hatime Aydın, Sinan Aydın, Hülya Nurdaş, Nazan Ocak, Hava Tüfek, Selma Demirel, Deniz Öztürk, Ebru Paksoy, Emre Şen, Vasfice Nurettin, Vasfice Nurettin, İlmi Nurettin, Firdevs Yıldız, Hacı Yaşar ve Münire Demir, Cemile Aydemir, Mehmet Aydemir, Mehmet Aydemir, Zeynep Nisa Keçeci, Muhittin Muh, Fatma Aydın, Özhan Aydın, Celil Atasoy, Celil Atasoy, Adile Münyas, Yahya Münyas, Metin Münyas, Sultan Demir, Mehmet Demir, Ekin Can Serhan, Erdal Kara Karavelioğlu, Osman Karavelioğlu, Orgun Koçer, Polat Akdut, Nurdal Kaleli, Muhittin Muh, Gürsel Bulut, Hayırsever, merhum Mustafa Neşe, merhum Muammer Keçeci, merhume Fatma Yıldızhan, merhum Kadir Yıldızhan, Hatice Ceylan, Hasan Alparslan, Hüseyin Hava Duygu, e, Remzi Erkret, Er Çömlekçioğlu sülalesi, hayırsever, üç tane Rabbim dergâh hazretinde kabul eylesin. Dur, Durmuş Şimşek, Yasin Utku Ekin, Fikriye Hergün, Gültekin Hergün, Hasan Adalı, Sabahat Adalı, Erol Adalı, Fatma Nur Adalı, Rabbim Adalı ailesinden de razı olsun. Merhum Nazife Yılmaz, Emine Yavaş, İsmail Yavaş, merhum Osman Yılmaz, Ömer Yalçınkaya, Gözde Avcı, Fatma Özkan, Mahmut Özkan, Kübra Özkan, Mehmet Özkan, merhum Muhammed Özkan, merhum Salih Aktaş, Hafize Aktaş, Lütfiye Yağlıoğlu, Lütfiye Yağlıoğlu, Serife Aytulu, Kaan Ali Kara, Hayırsever Murat Erdal, Rasim Or- Oğurlu, <clears throat> Safiye Oğurlu ve ailesi, Ayten Oğurlu ve ailesi, Basır Hürmet Arslantaş, Hürmet ablam Allah razı olsun, çok kişiye vesile oldun. Havva Arslantaş, Ertuğrul Ayşe Yılmaz ve ailesi, Osman Yılmaz ve ailesi, Pembe Yıldız ve ailesi, İsmet Kara ve ailesi, Oğulcan Çetinkaya ve ailesi, Şükrü Koran ve ailesi, Şevki Gönen ve ailesi, Esra Gönen ve ailesi, Adem Gönen ve ailesi, Fikret Karan ve ailesi, Muhammed Safa Yaman ve ailesi, Muharrem Erkul ve ailesi, Emrullah Yaman ve ailesi, rahmetli Şükrü Hayriye Kara, merhum Ömer Osman, Muhammed Muhammed Ali Ceylan, e, Sebahattin Çiçek, Lütfiye Mustafa Uğurlu. Rabbim dergah hizmetinde kabul eylesin inşallah. Ne muradınız varsa versin. Rabbim merhum ve merhumelere Rabbim rahmet eylesin inşallah. Peygamberimizin dizi dibinde, Firdevs cennetlerinde ve Kevser havuzlarında inşallah kana kana içmeyi nasip eylesin. Şimdi su kuyumuzun açılışına geçiyoruz inşallah. Maşallah, barekallah. Gördüğünüz gibi coşkulu ve bemberrak bir şekilde geliyor. yüz yirmi metre sondajdan geldi bu su sizler sayesinde. Bu kardeşlerimiz bayramdan önce bayramı inşallah yaşıyor. Evet. Şükran. Şükran. Türkiye. Türkiye. Şükran. Şükran. Kurander. Kurander. Sellimü. Rabbim sizlerden razı olsun. Kurander ailesi olarak bir susuz köyümüzü daha suyla buluşturmanın mutluluğu içerisindeyiz. Güzel ülkem Türkiye'ye Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ma'asselam.